Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Burak. Bugün sizlere bir tane mouse'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Wireless, Everest'in wireless mouse arkadaşlar. Fiyatı 49 lira. Nereden aldığımı soracaksanız D&R'dan aldım arkadaşlar. D&R'dan şöyle bir kablosuz mouse aldım. Rengine bakmayın arkadaşlar. Buradaki renk vardı sadece. Fiyatı da ucuzdu bayağı. 49 lira. Evet, buradaki mouse arkadaşlar. Ben ilk önce şunu bir keseyim, tamam mı? Ben bunu bir keseyim arkadaşlar. Şöyle bir. Şuradan birazcık keselim bakalım bir. Full keseyim ya şu kenardan. Rahat rahat açalım. Ya bozuk çıkarsa değil mi? Ya bozuk çıkarsa geri alırlar mı? İnşallah alırlar. Aga bakalım kalitesi nasıl mouse'un. Yani şu an iyi gibi geldi bana. Bak çok beğendim. İçinde pilini de vermişler. Şöyle bir pil. Bakın şöyle bir pille çalışıyor. 2 kaç? 2 almış, tamam. 2 A'lık bir pille çalışıyor arkadaşlar. Boyutu şöyle. Tamam. Bu mouse'a bir bakalım. Arkadaşlar mouse wireless'ın mouse'u, pardon, mouse arkadaşlar Bluetooth'lu değil, wireless'lı. Şöyle wireless. Ve 1600 DPI. Bakın görmüş olduğunuz gibi 1600 DPI. Hatta modeli de arkadaşlar SM18'miş. Bakın SM18. Ben şimdi bir yandan da bilgisayardan bunun aslında piyasada ne kadar olduğuna bakacağım. Gerçi ben bakmıştım. Siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Piyasası 66 ile 99 lira arasında bir fiyata satılmakta. Çok ucuza aldığımı düşünüyorum. Yani nerede ucuzluk? Ben oradayım arkadaşlar. Evet. İçerisinden böyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bakın şöyle. Neler varmış burada? Ha, bu arada Türkçe kullanma kılavuzu arkadaşlar. Türkçe bak çok beğendim aga, çok beğendim. Arkası da İngilizce mi? Yok, İngilizce yok. Vay. Gerçi Everest benim de Türk markasıydı ya. Yanlış olmasın. Bak evet, yanlış olmasın arkadaşlar. Marka Türktü diye hatırlıyorum. Bakın şöyle kullanma kılavuzu Türkçe arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Harika, güzel. Şimdi bir dakika, kutuda ne varmış şöyle başka bir şey? Başka bir şey yok, tamam. Ben şimdi Everest kimin? Bakalım lan Everest kiminmiş? Ne diyor? Segment bilgisayarın bünyesinde barındırdığı başlıca markalar Everest, Rampage vesaire vesaire. Everest ne zaman kuruldu? Türk çıktı mı bakayım? Everest'te hiç Türk çıktı mı ne lan? Böyle aratılmış arkadaşlar. Yılında arasında eskiden Sovyetler Birliği sınırları içerisinde kalan 7000 metreden yüksek 5 dağa tırmanarak kar leoparı unvanı aldı. O ne lan? <laughs> Everest dağından bahsediyormuş ya. Markası kimin? Bakalım.
Doğa Şirketler Topluluğu'muş arkadaşlar. Doğa Şirketleri herhalde Türktür diye düşünüyorum. Tamam. Türkmüş, öğrendik. Ondan kılavuz Türkçe arkadaşlar. İngilizce çıkmadı. Ha, ben ama bir dakika. Şimdi arkası şöyle, ürün kutusunun arkasındaki bilgilendirme şablonunda tabii İngilizce var, Fransızca var, CZ diyor. Tam bilmiyorum. AR Arapça mı acaba? Çünkü Arapça yazı yazılmış. ESD Estonya'dır mantıken. Böyle diyor arkadaşlar. Şöyle bunu da biraz böyle bekleteyim. Neler var görebiliyorsunuz. Şimdi biz gelelim mouse'a arkadaşlar. Mouse'u ilk elime aldığım zaman hafif, bayağı hafif, bayağı hafif. Güzel. Şunun burada bir farklı bir malzeme kullanılmış arkadaşlar. Ele daha iyi otursun diye. Onu görüyorum burada. Kaymıyor böyle. Bayağı iyi. Burası herhalde DPI ayarıdır. Birazdan kontrol edeceğiz. Başka tuşları yok. Bir bu, bir bu. Bir de şu tekerleri var. Bir de şu DPI ayarı var arkadaşlar. Ne diyor arkasında? Bir şeyler diyor mu? Ha, evet. Burada da segment bilgisayardan bahsediyor arkadaşlar. Segment Dış Ticaret Limited City diye bahsediyor. Hatta www.segment.com diye de burada belirtiyor arkadaşlar. Seri numarası da var. Vesaire vesaire. 2.4 optik wireless diyor. Şimdi SM18'miş arkadaşlar modeli. Tekrar hatırlatmış olalım. Şimdi burada bunun açma yeri var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunu ne yapacağız? Bunu aşağı doğru kaydırıyoruz. Evet. Aşağı doğru kaydırınca pil takma yeri bizi karşılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi şurada da arkadaşlar bilgisayara takabileceğimiz bir minik minik USB'miz de çıkıyor arkadaşlar içinde. Güzel. İçinde reset tuşu mu acaba? İçinde bir tuş gibi bir şey var arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl kamerada görebilecek misiniz? Bakayım bir yandan ben bakayım. Şu içerisinde küçük bir tuş var gibi sanki. Ayga basılabiliyor mu? Bir bakayım. Neymiş bu ya acaba? Tamam. Demek tuş değil o. Tamam. Açma kapama tuşu var mı bunda? Ha, evet. Bunda arkadaşlar açma kapama tuşu yok. Bir bakalım ya. Biz bir bakalım. Bu direkt açılıyor mu yani? Belki de kendine bekleme modunu alacak birkaç süre sonra. Ben bir test etmek istiyorum. Bu arada yakın zamanda 2-3 hafta sonra bir akıllı saat ya test edeceğim. Güzel bir akıllı saat bakalım. Elime bir gelsin bakacağım. Pili nasıl takıyoruz? Şöyle tuttuk şeyi, mouse'u böyle tuttuk. Yaylı kısmı var. Yaylı kısmı şu alt kısmına, pilin eksi kutbu kısmına değdiriyoruz arkadaşlar. Çok rahat takıldı. Güzel. Kapağını kapatıyorum. Bilgisayarıma takıyorum arkadaşlar.
Bakalım tak çalıştır mı? Evet, bilgisayarı algıladı arkadaşlar. Ben bir anda bir çay içeyim. Ne oldu? Ha. Oo, bu arada masada da kayıyor ha. Şu an masada kullanıyorum, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakayım. Yani tepki süresi falan. İyi. Şu benim mouse'a bakayım. Evet, bir dakika, bir şeye bakacağım arkadaşlar. Yani tepki süresini ölçüyorum. Aynen. Aynen bir şey yok. Tamam. Bu neymiş bu tuş acaba? DPI tuşu bakalım be. Oo, biraz daha hızlandı. Bir daha basınca ne oluyor? En yavaşı. Bir daha basınca ne oluyor? Hızı arttı. Bir daha basınca bir de hızı biraz daha arttı. Bir daha basınca hızı tekrar eski düştü. Evet. 3 modu varmış arkadaşlar. Şu anda bunu orta moda alıyorum. Peki bakalım biraz bekletelim mi? Kendini kapatacak mı? Şu an kapattı gibi arkadaşlar. Yok pardon, kapatmamış. Kendini kısık modu almış. Tamam. Güzel. Hemen, hemen yansıttı ha tepkiyi. Hemen yansıttı. Harika. Ne diyor? Bir dakika. Kullanım kılavuzunda bir şeye bakmak istiyorum. Kendini kapatabiliyor çünkü kapatma tuşu yok. Arkadaşlar.
A few moments later.
Ya ben göremedim burada ya da yazmamışlar arkadaşlar. Bu nasıl kapatılıyor? Bekle bakayım. Şu an hareket algılıyor. Ben bunu bir wireless kablosu söküyorum arkadaşlar. O şeyi söküyorum. Küçük. Bakın şunu söktüm. Bakalım kendini ne zaman kapatacak. Değil mi? Ona bir bakalım. Kapattı. Aa, kapattı. Hızlı kapattı ha. Belki 5 saniye değildir yani. 5 saniye falan değildir. Hızlı kapattı. Ha, bilgisayarı kapatılınca kapatıyor. Ama bilgisayarda mesela bir iş var. İlla bunu mu sökmen gerekiyor? Herhalde bunun da bir süresi vardır ya. Herhangi bir... Ama bir dakika ya. Gerçi mouse'la bastığın zaman tekrar kendini devreye alır. Bir dakika lan. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Böyle bir şey yapacağım. Şimdi bu kapalı. Mouse kapalı. Tamam, mouse kapalı. Ben bunu bir bilgisayara takacağım bakalım. Kendini açacak mı? Açarsa demek hala enerji tüketmeye devam ediyor. Ben bir tuşa basmayana kadar açacak mı bakalım. Evet, şu an açılmadı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tuşa basacağım. Bakın görebilecek misiniz? Bir tuşa basıyorum. Çalıştı. Süper. Bir de sizin gözünüzün önünde arkadaşlar kameranın görebileceği bir açıya koyacağım. Şöyle hatta hemen hızlı gelin bir sökeyim. Evet, şu an söktüm arkadaşlar. Bakıyoruz.
Bakalım o zaman sönecek. Evet. Arıyor şu an. Kapattı. Bakın kapattı arkadaşlar. Bayağı iyi. Bak basıyorum çalışmıyor. Süper yapmışlar sistemini. Süper yapmışlar. Çok beğendim. Fiyatı da 49 lira. D&R'da mevcut arkadaşlar. Güzel. Bu klavyeye puanım benim 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Hem malzeme kalitesi biraz çok hafif arkadaşlar. Hafif. Yani bayağı hafif. Pil birazcık ağırlaştırıyor. Gerisi iyi yani. Tamam. Biz bunu yerine koyalım. Benden tam puan aldı. Bu güzel arkadaşlar. Ben beğendim bu ürünü. Evet, başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.